Roblox başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Roblox'ta efsane bir oyundayız. Normalde obby oyunlarında kendimiz gidiyorduk ya. Bak burada arabayla gideceğiz. Aa, bunlar alabiliyorum ama bunlar ne istiyor görüyor musun?
Polis arabası.
300 tane şey istiyor, kanat istiyor. Bizim yok bu.
Nerede bizim arabamız?
Bu 450. Bu bedava. Bu da 700. Bizim bir tane kırmızı aracımız var bedava olarak. Arkasında mı oturdum diyordum.
Aynen. Aa, hemen gidiyoruz mu?
Gidiyoruz. Bayağı da zor. Anam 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 anam.
Ay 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 ay.
Bayağı zor yapmışlar.
Ya bu Doğan mı Şahin mi ne bu?
Canlar obby oyunlarını seviyorum. Bilmiyorum, obby oyunlarını seviyorum. Arabayla Jeep obby oyunu çok beğenilmişti biliyor musun?
Ya.
Bence bunu da çok beğeneceksiniz canlar. Araba obby oyunları çok güzel oluyor.
Bence de. Şimdi lüksü sevmiyorsanız bir Şahin'le de ilerleyebilirsiniz.
Aynen ama paramız olsun, ben diğerlerinden alacağım. Diğerler biraz daha hızlı gider belki.
Dık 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 dık.
Şimdi burada çarparsam nereye gideceğim? Şunları da alayım ki bunlar sanırım checkpoint.
Aa, su.
Yandığım zaman. Obele. Anam bu çok kötü oldu.
Hayır.
Hayır.
Kafamıza doğdu araba.
Tamam. Direkt 7'den devam ediyoruz. Buraya kadar checkpointler almışız. Uçtum, çok güzel. Bunlara çarpmamam mı lazım benim? Bu kırmızılara çarparsam yanıyorum sanırım. Bence fena gitmiyorum.
Aa.
Hayır hayır hayır, maşallah dediğim yaşamıyor ya.
Aa.
Maşallah dediğim. Fena gitmiyorum ya.
Hayır.
Fena gitmiyorum ben.
İşte fena uçmuyorsun, güzel uçuyorsun.
Fena uçmuyorum bence de. Şunu biner misin arabaya? Bir de dışında yürüyor. Demek ki şurada birazcık böyle şey yapmam lazım. İleri geri yapmam lazım.
Ya, aynen.
Canlar parkur oyunu bayağı zor.
Evet bakın gördüğünüz gibi artistlik yapıyor şu an.
Gördüğünüz gibi gidemiyorum. Artistik yapıyorum.
Artistik <laughs> hareketler yapıyor.
Bayağı zor. Çıkmıyor.
Ağaca girersen çıkmaz tabii. Eyvahlar olsun, kütüğe, ağaca, her yere gir.
<laughs>
Bu nasıl araba kullanımı?
Canlar çok zor.
Sana ehliyeti kim verdi?
<laughs> Pazardan aldım.
Bence sen dükkandan almışsın. Şeyden, bakkaldan.
Bak diğerde bayağı arabalar var sanırım. Hayır onlar topmuş. İleri giden millet bitirmiş mi acaba? Ben mi geride kaldım?
Aa, biri uçtu, uçuyor, uçuyor.
Uçuyor değil mi? Bak ileride de varlar. Bazı canlar geçememiş. Geleyim onlara yardım edeyim.
Aha!
Anam anam.
Aha, sen önce kendine yardım et.
Çok zor. Güzel. Şey verdi.
3.
3 melek nedir ya?
3 melek.
Diğerler 500 şey istiyor. Melek istiyor. 3 melek nedir?
Aha!
Hayır hayır hayır, düşmeyeceğim düşmeyeceğim düşmeyeceğim. Baya baya güzel yapmışlar.
Aha!
Jeep obby oyunu gibi ama bu daha mı keyifli?
Aha!
Ay şey var, diken var. Şimdi mi? Şimdi mi? Şimdi.
Geç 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 geç.
Şimdi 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 şimdi. Şimdi mi?
Hadi geç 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 geç.
Şimdi bastım gaza. Bas gaza dostum. Bas gaza.
Allah!
Ay kırmızıya şey yaptım.
Resmen ortadan ikiye böldü bizi.
Aynen dur. Şimdi değil.
Hayır.
Şimdi let's go. Gücüm yetecek mi?
Hadi dostum. İçine düştün ya.
Şey yetmedi. Arabanın hızı yetmedi. Bak şimdi hızlandım.
Biraz geriye gelip de gitsene, ortadayken hızlanıyorsun ya. Ay.
Şimdi o zaman.
Hayır. Bas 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 bas. Ay ya, böyle hıh gidersin. Böyle hıh gidersin.
Şimdi. Hop.
Aynen. Böyle de parçalanırsın.
Biraz ay nasıl parçalandı gördün mü?
10.000 milyon parçaya bölündük.
Hadi dostum.
Gidemiyoruz.
Parçalandı, sürebiliyor muyum hala?
Aa! Yoksa şey mi oldu dedim.
Şimdi.
Çabuk!
Şimdi çok güzel.
Evet.
Demek ki ben dedi, orada hesap yapıyordum.
Çabuk!
Oy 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 nereli?
Hu! Hu! Hu!
Hayır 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 hayır.
Hu! Hu! Benim tepkilerime bakın.
Burada hızlanmam lazım. Hızlanmam lazım.
Ay. Ya bu oyunlar var ya beni kalpten götürecek. Ay!
Ay tam checkpoint aldım.
Ay! Ay! Ay!
Aa burada baksana, biri burada.
Ah! Ah!
Can geçemiyor. Can niye geçemiyorsun?
Ah! Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Ya ay şiddetlendim şu an.
Can neden geçemiyorsun diye soruyordum. Neden geçemediği belliymiş. Şurası çok zormuş.
Öyle uçarsan oradan.
Aynen aynen aynen. <laughs>
Ya var ya iyi ki mavi bunlar yalnız. Kırmızı olsa bitmiştik.
Değil mi? Nasıl geçeceğim? Kenarları diyorsun sanırım.
Evet.
Gitgide zorlaşıyor canlar. Gitgide zorlaşıyor.
Araba da maşallah kürtün gibi bir araba. Ay vurduğun yer gidiyor gidiyor.
<laughs> Hayır. Aa, burası zormuş. En başa getirdi bizi. O hiç geçemiyor Can.
Ya. Canım can.
Canım Can hiç geçemiyor.
Bak böyle gideceksin canım can. Sen çok da bakma. Biz de çok güzel gidemiyoruz ama.
Çok güzel gidemiyoruz ama en azından biz birkaç tane gidiyoruz. Sen ilkinde yanıyorsun. Bak yandın mı yine? Bak şurada yanıyor. Yanmadı.
Yanmadı. Ne haber?
Geliyor mu?
Geliyor.
Vallahi geliyor. Ayağım vurma beni, düşürme. Biz geçtik. Oh, checkpoint aldım mı? Üstünden mi gitmem lazım acaba? Hayır, ben yandan da giderim bence. Geldin mi Can? Aa, gidemedim.
Ay al sana.
Checkpoint aldıysa hiç sıkıntı yok.
Ay.
O da geldi.
Ay ben dizimi mi döveyim?
Dostum bir dakika, biz seni geçeceğiz. Biz seni geçeceğiz.
Heh, yol verdi. Teşekkür ederiz.
Tamam, burası güzel canlar. Burada şey gibi yapmışlar. Birbirlerini çivilemiş gibi yapmışlar. Buradan uçabilirim. Uçabilirim. Bence çok güzel. Oo! Checkpoint almadım.
Ben çok korkuyorum. Eyvah eyvah düştüm.
Checkpoint almadım. Bence checkpoint almadım canlar. Oradan geçince kabul ediyor mu? Ha, kabul etmiş. Çok güzel.
Şuradan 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 şuradan. Ay.
Vallahi dümdük gittim.
Ay, 5 melek verdi.
Hayır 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 hayır. Uçmam mı lazımdı? Ya melekler çok az veriyor. Baksana sabahtan beri oynuyoruz. 14 meleğimiz var. Biz o 450'liği nasıl alacağız? İlla diyor ki para yatır diyor.
Ne parası be?
<laughs>
Çirkefleşeyim. Ne parası?
Düştük. Düştük canlar. Tamam başla, yeniden başla.
Düşeriz.
Başla yeniden başla. Hadi diğer can da arkamızda. Burası bayağı zormuş. Hızlanıp geçeceğim.
Adını diğer can koyalım.
Hayır. Diğer can.
Her şeye bir isim buluyoruz canlar biz.
<laughs> Ha geçtim. Çok güzel. Aldım mı checkpoint'umu? Aldım. Buradan nasıl gidiyorum? Dümdüz gidiyorum.
Allah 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 Allah.
Anam anam Allah ne versin. Checkpoint'u aldım ama.
Nereye gidiyorsun ya?
Checkpoint'u aldım canlar.
O ucundan aldık mı?
Aldım. Bak aldım, buradan gidiyoruz.
Alamamışız. Almışız mı?
Çok güzel.
Oh almışız.
Şimdi bunu geri geri çıkayım mı?
Ya bir de artistik hareketleri yok mu?
Bunu da ileri ileri.
Ya var ya.
Hayır.
Ay.
Aşağı düşüyorum sandım. Checkpoint'u alayım. Tamam bastım checkpoint'a.
Bastık mı?
Burası çok zormuş.
Wow, nasıl geçeceğiz oradan? Ne yapıyorsun ya?
Burada ben ne yapıyorum? Kaldım burada. Dönemiyorum ki.
Ne yapıyorsun ya? Bu arabanın önü küçük arkası uzun. Ne biçim araba verdiler bize ya?
Aynen.
<laughs> Bence güzel oynuyorum.
Allah.
Checkpoint aldım mı? Oo.
Melek altı melek.
Altın ya çok az melek veriyorsun. En az burada var ya 30-40 melek vermesi lazım ki ben o 450 yapayım. Bak şurada. Şöyle bir şov yapacağım.
Oynama ya. Çok az melek veriyor bunlar. Allah.
Çok kötü düştüm. Çok kötü düştüm canlar. Çok az melek veriyorlar bence de.
Düşeni görür Allah Allah Allah.
Bak şöyle yanlayabiliyor muyum? Yanlıyorum. Bak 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 hareketlere bak.
Bir de yanlamayı öğrendi arkadaş.
Aynen. Yanlıya yanlıya gidiyorum. Düşmeyeceğim tabii ki. Düşmeyeceğim tabii ki. Orada şey yapıyorum. Önünü topluyorum bak yanlıya yanlıya. <laughs> O böyle.
Ya.
Ay burada imkanı yok, geçemem. Öldük mü?
Hayır.
Arabamızın ama önü gitti.
Bir şeyler bırakarak gidiyoruz.
Orada bir şeyler bıraktık. Ben buradan geçmek imkansız diye düşünüyorum.
Eyvah, tekeri mekeri bırakırsak gittik biz.
Hayır, imkansız canlar buradan geçmek.
Çarpıyorsun mu acaba?
Geçtim. Geçtim.
Önünü bırakmayaydık.
Anam. Önüm yok ya, gidemedim. Önünü alacağım şimdi tekrar başlayıp. Ya meleğimiz çok az bizim.
Aldık mı önünü?
Önünü aldık da meleğimiz çok az. Ay bunlar kaydırıyor bizi.
Çakıdık çukuduk. Çakıdık ya. Üf, meleğe takıldın ha. Bir oynadığımız kaldı, bir de meleğimiz kaldı.
Bak kendim koşarak gidiyorum.
Dön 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 dön.
İnan çok zor olmuş. Parkurun devamı çok zor canlar. Ben inanın bu kadar zorlanacağımızı düşünmüyordum.
Eyvahlar olsun.
Ve parkur bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Sonsuza kadar parkur var orada.
Sonsuza kadar devam ediyor. Biz bu bölümde oynayabildiğimiz kadar oynayalım.
7 melek her şeyden sonra.
Artarak gidiyor ama yani 27 melek çok az bence. Bu kadar oynamamıza rağmen gitti. Gitti. Bu kadar oynamamıza rağmen yani çok az.
Bu kadar az melek mi verilir be?
Bence de bu kadar. Ay bak şöyle.
Oynama bak.
Bak şöyle.
Bak. Bak tampon gidiyor.
Bak şöyle. Yanlıya yanlıya. Bak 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 şöyle yanlıya yanlıya.
Bak bak.
Çok güzel geçtim. Ciddi söylüyorum, harika geçtim.
Harikasın dostum. Da işte şurada bir nazara mı gelmesek acaba?
Dediğin gibi ne zaman harika dersem geçemiyorum.
Nazar is coming.
Anananananan. Anananananan. <laughs> Yalnız buradan top geliyor.
O ne?
Kaç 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 kaç.
O ne?
Kaç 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 kaç.
Top olmadan.
<laughs> Heyecanlandım canlar. Heyecanlanınca böyle oluyor. Bak.
Hadi nerede arabamız? Kaç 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 kaç.
Top geçti. Bence buraya geçemeyeceğim.
Gidemeden. Geçeceksin.
Kornam var bak.
Tut mu? Aha bir de top çekil önümüzden.
Bak sürüşü de değiştirebiliyorum sanırım şöyle. Değiştirebiliyor muyum?
Aa, 3-4 dakikada geliyor ama saniyede geliyor.
Işıkları da yaktım. Çok hızlı geliyor. Süremiyorum şu an.
Neden?
Sürebiliyor muyum? Ha, şu an sürebiliyorum.
Ne yapıyorsun? Arabanın motorundasın. Geliyor.
Hayır.
Ya geliyor dedim ya.
Ama hızlanınca da düşüyorum. Kaç parçaya ayrıldık.
Paramparçık olduk. Bak şimdi biri gidiyor, 3 saniye sonra öbürü geliyor.
Bekleyeyim o zaman. Şuraya kadar geleyim.
Aynen. Şimdi geç. Geç geç geç. Tamam, çok güzel.
Bence çok güzel değil. Çok zor. Ay. Aldık mı şey?
Hallettik.
Checkpoint. Burada checkpoint yoktu bence.
Bilmiyorum, yoktu galiba.
Şurada checkpoint var mı? Dostum bir yerde checkpoint verseniz hani düşmesek.
Düşersen artık düşersen de hakka yürürsün.
Artık bir checkpoint aldım, çok güzel.
Buraya kadar geldin.
Hızlanacağım. Aa, o kadar hızlanmamam gerekiyormuş.
Ay, hayır ya.
Çok hızlanınca geçemedim canlar.
Arabamız yan yattı resmen.
Bak şu hızlanma yeterli. Aynen. Bu hızlanma buraya da yeterli.
Al sana yeterli diyor. Ağzımız yüzümüz eğildi ya.
Burası neymiş böyle? Nasıl geçeceğim burayı? Şöyle mi geçeceğim yavaş yavaş?
Yavaş.
Tıkı tık tıkı tık.
Tıkır tıkır.
Tıkı tık tıkı tık.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Fıkır fıkır. Burada yanıyor muyum şunlarda?
Hey, o nasıl bir hız?
Vallahi geçtim. Vallahi geçtim.
Allah nereye kestin?
Aldım o checkpoint'i.
Hayır.
Nasıl alamadım? Almışım.
Almış mısın?
Almışım. Anam.
Hayır, nereye gidiyorsun ya?
Anam. Anam.
Ağzımız yüzümüz.
Şunu da alsaydım ya. Aslında ben burayı geçmeyi hak etmiştim.
Ağzımız yüzümüz.
Hak etmişim.
<laughs> Hey.
Düzel. <laughs> Takla atarak geçtim. Çok güzel.
Çok güzel.
Mükemmel.
Hayır.
Hayır, ilerisi çok zor. İleri çok zor gözüküyor ve bitmiyor bu.
Hayır. Ne yapıyorsun ya?
Burada kaldım. Önden çekişliymiş, araba gitmiyor.
Ah kaldık.
Bir sonraki Roblox videosunu kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın canlar.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.